Evet arkadaşlar. Tam maden yapıyordum, ne yer bitti telefonda. Abi neler yaptım neler Minecraft'ta ya. Görmediniz ki. Kil çekeyim hemen yukarı çıkayım, yatağa gireyim ya. Bu biraz kısa olacak abi. Of. Nerede yatağım benim burada? İnşallah creeper patlatmaz bizi. Çok iyi. Killer şurada pişsin. Burada bir tane daha yapak. Orada da demirler pişsin. Şöyle. Bunu al. Böyle. Şunu şuraya. Oyun dışı neler neler yaptık ya. Şuraya koy bunları. Bugün sandık düzenlemesi yaparız da. Sandığa bak leş gibi. Tamam. Arkadaşlar oyun dışı. Bakın şu evleri yaptık. Kaydı duruyor ama bak. Bak. Bunları yaptık teker teker. Abi ya. Kaydı duruyor beyler gerçek. Bak kayıt duruyor. Gerçekten kayıt duruyor ama gitti ya. Abi ya. yirmi dakika ne güzel. Bunları yapmıştık. Madene girmiştik. Yerleri düzlediğimi söylemiştim. Şimdi hepsini tekrar şey yapacağım. Bu arada hepiniz hoş geldiniz Minecraft'ın ikinci bölümüne. Ya bu da yer yok demez kardeş yani. Abi bir şey de silip gelmedim ki. Ama akşam çok silmiştim.
Yanlış. Bak. Bu evleri yaptım. Geldim. Evlerin yaptığım yeri düzledim. Bak or- oraya ne kadar kazmışım bak bak. Sonra buraları da böyle kazacağım, böyle kapatacağım. Bu, bu şeydeki, bu göldeki bütün killeri topladım. Gittim orada tuğla yaptım. Sonra buraları böyle düzleyeceğim. Bak buraları hep düzledim. Oradaki gölleri kapadım. Burayı kapayacağım. Yok bak burayı dümdüz yaptım. Abi yani çok saçma ya. Anlıyorsunuz değil mi? Bak buna girmiş. Bu maden değil mi? Girdiğim maden de maden değilmiş. Biraz daha kömür toplarım. Şurada. Ya abi. Hani emek diye bir şey yok artık bu telefonda ya. Artık yeni telefona geçeceğim bir iki aya. Ona geçtim altmış dört gigabaytlık olur. iki ya da otuz iki gigabayt. Bu on altı gigabayt oğlum. Bitmesi normal. <laughs> Ona geçtim daha iyi. Daha kaliteli. Videolar gelecek. Allah'ım ya. Oğlum ya. Çıldıracağım abi. Ee, artık kendi madenimi kazmaya geldi ya. Maden, o tuğlalar, o maden ocağı yapacağım kendime. Kendim aşağı ineceğim abi. İkişer ikişer. on birinci katmana gelince güzel olacak. Ne yapıyoruz lan burada? Çift koyun. Aslında koyunları alabilirim ha. Bir yere koyabilirim. Bak şuraya. Bir dakikalık yapak mı? Yapalım da dur. Lazım odun var. Yün lazım bir de bize. Hop, tamam. Bir de iki tane de çiftleştirebiliyoruz. Sen dur hele. Aa bak bunları da alırız. Dur. Gel. Koyun vardı burada. Nerede? Uçtunuz mu? Nereye gittiniz? Aa, koyun vardı burada. Madene gideceğim diyeceğim ama.
Allah Allah. Gel bakalım. Burada yok. Neredeler ya? Koyun nerede burada? Gelsenize. Ha, gel. He gel. Gel. Daha iyi yerler yaparım. Bize ikili bir blok lazım bu. Çıkın. <laughs> Kapattım bunu hazır buraya. Tamam. Gel bakalım. Diğer arkadaşın nerede? Dur, o nerede? Şuradan kaçtı. Ya oğlum gelin bir ha. Gel. Gel koyunlar gelsin buraya. Gel. Ya da abi dur ya. Ya böyle bir şey. Gel. Gir içeri. Gir. Gel. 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 Dur sen. Sakın yapma. Tamam. Gel. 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 Gel gel gel. Gel. Güzel. Tamam. Şimdi şuradaki evcilleştirirsem haksızlık olur inekleri. Bir tane daha buldum aldım da. Onlar da evcilleşti. Güzel. İki tane mi çıktı? Daha fazla belki. Onun yetiyor değil mi iki tane? Hı. Şöyle. Böyle çekebiliriz.
Tamam. Tamam. Bunlar bir şey koyuyorsun. Şimdi çok güzel ineklerimizi de bulduk. Ne yapalım? Güzel. Ya video kaydı gitti ya, ona üzüldüm ya. Buraları yapmıştık. Neyse abi ya. Sıkıntı etmiyor. Batpack lan. Batpack var lan arkamda. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videoda da görüşmek üzere bence. Şu arkamı, arkamı da e, oyun dışı, video dışı şey yaparım. Yaparım abi. Halen böyle yatmayı deneyeyim. Dur akşam olsun. <laughs> Aa, ne oldu? Yanlış koydum. Dur uyuyamıyorum. Hayır. Dur şöyle. Ha. Uyudum ben. <laughs> Merhabalar. Ben de buraya koyacağım. Oldu mu? Aa, aynı koydum. <laughs> Arkadaşlar görüşmek üzere. <laughs> Niye gülüyorum sen? <laughs> Hadi görüşürüz. Öbür bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Ben arkaya oyun dışı yaparım. Bay bay.